Onu da söylemiş olalım.
Umarım. Senin genel olarak enflasyon dünkü raporla ilgili değerlendirmelerini de almak isterim. Sen de izledin.
Hı hı.
Sayın Başkan işte 58'e çıkardı, çok gerçekçi diye gazetede manşette cesur olarak ifade etmiş. Genel hava, dünkü enflasyon raporundaki yeni tahminler, verilen mesajlar nasıl değerlendiriyorsun?
Ya en önemlisi gerçekten de gazetemiz cesur diye nitelendirmiş, doğru ve önemli olan gerçeğe çok yakın olması.
Hı hı. Hı.
Şimdi az önce Berfin'le de sohbet ederken şunu söyledim. Bizi yönetenlerden, ekonomiyi yönetenlerden şeyi bekleyemeyiz. Ya çok felaket durumdayız, Bu işi düzeltmek de çok zor falan gibi böyle sokakta konuştuğumuz gerçekleri söylemelerini bekleyemeyiz. Sonuçta bu beklenti yönetimiyle olabiliyor ancak. İşte onun için bir hedef enflasyon açıklanıyor. Ona göre hem fiyatlar belirleniyor, ona göre çalışanların ücretleri belirleniyor. Birçok şey, gösterge onunla beraber yürüyor. Ama önceki yönetim döneminde hem Merkez Bankası hem de ekonomi yönetimi döneminde iş artık gerçeklerden kopmuştu. Piyasa gerçeği ortada, işte aralarında işte nereden baksan 15, 20, 30 puanlık farklar oluşmaya başlamıştı. O zaman tamamen güveni kaybetmiş oluyor. Hem TÜİK güveni kaybetmişti hem de Merkez Bankası tahminlerini böyle bir yere takılıp kalmış bir şekilde aşağıda tutunca anlamı kalmamıştı. Yani bir ara gösterge faizi önemsiz hale getireceğiz demişti ya önceki Merkez Bankası
Önceki Hazine Maliye Bakanı Sayın Nebati, yani Merkez Bankası kararlarını önemsizleştirdik demişti.
evet, Nebati. Evet. Önemsiz demişti. Şimdi orada da öyle oldu. Enflasyon tahminleri. Yani daha doğrusu birçok tahminleri aynı şekilde güvenilmez hale gelmişti. Şimdi burada tekrar bir piyasanın güvenini kazanmaya doğru adım atmış oldu. O anlamda önemli. Bir de hani hayal de satmadı.
Hı.
Dedi ki 2024'te aynen işte onu söylüyorum.
2025'te de hocam. Yani Vahap abi, ooo.
Böyle konuşmak kolay bir şey değil. Hele de 2024 Mart ayında, Mart sonunda yerel seçim var.
Yerel seçimler var.
Hani bir seçim var. Bir genel seçim kadar şey olmasa bile, etkili olmasa bile sonuçta seçim, bir yarış.
Büyük şehirler var. İstanbul, Ankara, İzmir.
Tabii evet, İstanbul'u, Ankara'yı almak istiyor tekrar. Adana'yı almak istiyor. İzmir'i alabilirse belki almak istiyor. Dolayısıyla hani buna rağmen bir şey zor olan tabloyu resmi bir ağızdan ve teknik detaylarıyla ortaya koymuş oldu. O anlamda bence doğru bir şey yaptılar. De az önce dedin ya hani faiz artırmak kadar etkisi olur bu isimlerinde. Bu tavrın da etkisi olur.
Evet, yani gerçekçi olan, rasyonel.
Evet. Hani şimdi mesela 17,5'a çıkmasını Çoğumuz düşük bulduk. Yani hiç olmasa 20 olmalıydı ikinci adımda diye. Herhalde yukarıdan baskı geliyor, onun için yapamadılar diye de konuşuldu piyasada. Ama dünkü konuşma, dünkü tavır gösteriyor ki hayır arkadaş, biz adım adım gideceğiz. Orada da acele etmeyeceğiz.
Kademeli gideceğiz.
Evet, kademeli yapacağız. Onu da en azından kamuoyuyla paylaşmış oldu. O anlamda önemli bence.
Yani verileri görelim diyor Sayın Başkan.
Tabii.
Ona göre hareket edeceğiz.
Hiç.
Attığımız adımın etkilerini görmek istiyoruz. Bir de düğüm var diyor.
Aynen.
Yani regülasyonlara, bu düzenlemelere, bankacılık sektöründe önümde diyor bir hediye vardı.
Ya şimdi
Yani tırnak içerisinde hediye ama iyi olmayan bir hediye ima etti.
evet çok.
Biraz daha hafif. Bence eski dönemi de eleştirdi Sayın Başkan.
Tabii tabii.
Değil mi? Yani önümde bir hediye bu. Hani sürpriz bu.
Uygun bir dille aynen. Kucağımda bir hediye buldum.
Kucağımda bir hediye buldum diyor.
Hediye buldum dedi ve şey hakikaten yani o kadar çok anlamsız oynamalar yapılmış ki yani 200 civarında bir şey.
Yani
Onların hepsini şimdi eleyecek, sadeleştirecek. Birdenbire yapmak da olmuyordu. İşte en azından işte mesela bir KKM'de en büyüklerinden bir tanesi o. Birdenbire hadi KKM'yi son verdim diyemiyorsun.
hı.
Bir süre geçmesi gerekiyor. Diğerleri için de sanıyorum öyle. Adım adım yapacaklardır.
O gerçekçilik hakikaten biz mesela şimdi enflasyon raporlarında bu yıl sonunu görüyoruz. Bir yıl sonraki enflasyon yani 2024'ü görüyoruz.
Evet.
Bir de 2025 açıklanıyor ya.
Evet.
Şimdi genelde Vahap bir şey olurdu. İşte bu yıl açıklanır. 2024'te daha düşük bir rakam açıklanır. Üçüncü yılki enflasyon tahmini de %5 yazılırdı.
Evet.
Hani otomatikman böyle %5'e giderdi.
Onu yapmamışlar mesela.
O olmamış. %15'te kalmış o.
Evet.
O da yine biraz gerçekçi olarak belki ifade edebiliriz.
Ki ama şöyle bir şey, yani bugün yaşadıklarımıza, geçen yıl yaşadıklarımıza bakınca eğer 2025'te %15'e düşerse bence Türkiye için yine çok büyük adım.
Hı hı. İstersen konumuza dönelim. Biz